Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Ben fizyoterapist Bengisu. Bugün az önce de bahsettik zaten. Ben hepinizin psikolojisini çok iyi anlıyorum. Çünkü zamanında ben üniversiteye hazırlanırken lise 1'den lise sona kadar gerçekten hepimiz yarış atı gibi sınava hazırlandık. Gece 3'lere kadar mı dersiniz, sabah okuldan önce uyanıp paragraf testleri çözmeler mi dersiniz? Bedeniniz, omurganız çok önemli. Çünkü şu an gençsiniz, bir şekilde vücudunuz bunu tolere edebiliyor ama ilerleyen yaşlarda bunu artık vücudumuz tolere edemeyecek duruma gelecek. Maksimum beyin 40 dakika aralıksız bir şeye yoğunlaşabiliyor. Dolayısıyla 40 dakikadan sonra bizim mutlaka bir ara vermemiz lazım. Ortamın ışığı nasıl olmalı? Öncelikle bunlarla başlayalım. Mutlaka arkadaşlar sırt destekli bir sandalyeye oturmanız gerekiyor. Oturduğunuz sandalye hatta ve hatta ekstradan bel desteği takılan sandalyeler olmalı. Bu tam olarak bizim ideal çalışma sandalyemiz. Ayarlanabilir sandalyeler tercih edin. Üst kısmıyla, dizinizin üst kısmıyla alt kısmı arasındaki açımız 90 derece olmalı. Sırt desteğine yasladık. Tabii ki de kimse böyle 24 saat bu şekilde ders çalışamaz. Sizin için en önce önereceğim şey bu. Daha sonrasında biz öne eğildikçe boynumuzda, omurgamızın şimdi anatomisinde yukarıda böyle hafif bir eğim vardır. Biz aşağı doğru eğildikçe o eğim içe doğru geçtiği için düzleşme meydana geliyor. Dolayısıyla bizim sürekli olarak omuzlarımızı dik hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geriye doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdik geriye doğru. Çevirdik. Çok güzel. Çevirdik. Evet, harikasınız. Kimse öne doğru eğilmeyecek. Omzumuz geriye gidecek. Hani göğüs kabartma denir ya. Şöyle bir kabarsın göğsümüz. Çünkü biz çok zor bir çalışma yapıyoruz. Belimizin kalçamızın üstüyle birleştiği yere kadar gelecek ve iki şey kul eşit olacak arkadaşlar. Tamam mı? Hedefimize yine paralel oluyoruz. Tamam mı? Her daim bu şekilde olacak. Oturduğumuz masada bütün eşyalarımız ulaşabileceğimiz seviyede olmalı. Kollarımı şu şekilde açtığımda ulaşabildiğim yerlere konumlandırmalıyız. Bu şekilde bir hareketle belinizi kilitlersiniz. Dolayısıyla sınavda sizi ekstra yönden zorlayacak bir şeye sebep olmuş oluruz. Ve omzuma doğru yaklaştırıyorum. Hocam boynum çok gergin, şu an omzuma kadar hissediyorum ağrıyı diyor olabilirsiniz. Burada oluşan gerginlik azalacak arkadaşlar. İstediğiniz kadar uzun saatler ders çalışın. Bu egzersizleri düzenli olarak yaparsanız ağrılarınız azalacak. Hocam yetmiyor, bu kadar da kalıyorum dediğinde kendini zorluyorsun arkadaşım. Zorluyorsun, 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 zorluyorsun. Günü Birinde dokunuyorsun. Ve çok önemli. Çünkü ilerleyen zamanlarda diz problemleri, bağ problemleri, sağlıkla ilgilenmek isteyenler daha da kendine dikkat etmesi gerekiyor.
Hem psikolojik danışmanlık hizmetimiz mevcut hem de gerek eğitim hayatlarında gerekse sosyal hayatlarında destek alabilecekleri bir merci aslında. Bu hizmetle beraber hedeflediğimiz öğrencilerin sosyal alanlarda da başarılı olması için gerekli olan bedensel ve zihinsel aktivitelerini desteklemek. Sağlık Hizmetleri Müdürlüğümüzle beraber başlattığımız ve fizyoterapist hocalarımızın eşliğinde gerçekleştirdiğimiz beden ve omurga sağlığı eğitimlerimiz başladı. Biz stand verdik. Bundan sonra belli aralıklarla öğrencilerimizle bu faaliyetlerimiz devam edecek.
Bugün aslında burada olmamızın amacı danışan bütün öğrencilerimize nasıl ders çalışma ortamında nasıl bir ergonomiye sahip olunması gerektiği, işte ders çalışmayla birlikte omurga sağlığımızı nasıl koruyabileceğimize dair egzersiz önerileri, oturma ve işte ders çalışırkenki aldığımız pozisyonlarda nasıl bir düzenlemeler yapabiliriz, bu gibi konuları konuşuyoruz. Ekstradan da hem stres üzerinde hem de işte ders çalışmayın verimi üzerine bayağı etkili olan nefesimizle ilgili nasıl kontrol sağlayabiliriz gibi konu başlıkları altında eğitim veriyoruz danışan öğrencilerimize. İlk başta öğreteceğimiz şey nasıl oturmamız gerektiği, ne kadar sıklıkla oturmaya ara vermemiz gerektiği, oturduğumuz ortamda ortam düzeni nasıl olmalı. Bunlar zaten bizim eğitimimizin ana başlıkları içerisinde. Eğitimimizle birlikte öğrencilerimiz de ne gibi etkileri olduğunu anlayacaklardır oturmanın.
Üniversiteye hazırlık süreci hem aynı zamanda kendi derslerime odaklanmaya çalışıp aynı zamanda kendi bedensel ve mental sağlığımı korumak üzere olduğum bir süreç. Özellikle bahsedilen gibi ben de dikkat etmeyenlerdenim maalesef. Nasıl oturduğuma, nasıl dik durduğuma dikkat etmiyorum maalesef ve bu konuda belediyemiz bize sağ olsun böyle bir destek açtılar ve ben de kendi oturuş ve diğer sağlık konularımda daha dikkatli olacağım. Böyle bir programın olması açıkçası biz öğrenciler için çok iyi olduğunu düşünüyorum.